Merhaba, hoş geldin. Burası New York değil, burası Toronto. Cinayet oranı yüksek mi? Niye direkt böyle şeyler soruyorsun anlamıyorum. Cinayetle ne işim var? Yani bilmiyorum, ben cinayetle falan ilgilenmediğim için böyle şeyleri bilmiyorum. En çok en çok cinayet işleyen, işlenen ne, yer neresi diye soruyorsun da. Yani bu tarz şeyler benim kafamı meşgul etmediği için.
Like people say you're doing it wrong. No, I'm not doing it wrong. I'm not doing it.
<laughs> Oğuztaş, aleykümselam. Yani sen şimdi kalkıp direkt diyorsun ki cinayet oranı nasıl? Yani nereden bilebilirim ki ben? Senin gibi düşünmüyorum, yani farklı düşünmüyorum. Ben odak noktam öyle <laughs> cinayet falan olmadığı için bilemeyeceğim için dolayısıyla cevap da veremiyorum. Aleykümselam. Bodrum'a bizden de selam olsun. Where are you? I am at Toronto. Kostis. Saat kaç burada? Saat on bir. Gece on bir. Soğuk mu Kanada? Şimdi yaz mevsiminde olduğumuz için soğuk değil ama kışın çok soğuk. Bu insanlar hep dondurma kuyruğu bekliyor arkadaşlar böyle. İçeride de var. Sanki Maraş dondurması. Bir dondurma için insan bu kadar kuyruğa girer mi ya?
Hey, hey, Mick. Yeah.
It's there.
Evet arkadaşlar. Ben beş yıldır Amerika kıtasında seyahat eden bir gezginim. Bu şekilde Kanada'yı gittiğim yerleri gezerek sokak sokak sizlere tanıtıyorum. Kanada'nın doğasını, coğrafyasını, kültürlerini tanıtıyorum. Dolayısıyla kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz.
Till midnight. They can come back. I know, but they want.
Ya sürekli burada müzik çalıyor. Bu da telife sebep oluyor. Burada sesi kısacağım. Ben sürekli buradan geçiyorum ve bunlar da sürekli böyle müzik çalıyor. Ondan sonra bunlardan dolayı yayını kaldırmak zorunda kalıyorum sonradan yüklenen yayını, çünkü telif yiyorum. Aleykümselam kayıp şehir. Kule. Haradı bura? Bura Toronto, Kanada. Aleykümselam altı yüz elli beş prodüksiyon. How are you? Saat neçedi orada? Saat on bir sıfır beş gece. Eleven after five o'clock. Usta videoda mağaza ismini falan sansürle, silmene gerek kalmasın. İşte sürekli böyle uyarı geliyor diyor, işte şey telif uyarısı geliyor. Bir gün gidip diyeceğim kapatın bu müziği artık. Telifli müzikler çalıyorsunuz. Ben zararını çekiyorum. <laughs> Dayı bizi oraya götür be. Ben sizi nasıl buraya getireyim Rav? Ben öyle bir imkanım yok ki. Öyle bir gücüm de yok.
Ben şimdi eve geçerken yayın yapıyorum. Normalde bugün Toronto'da gece hayatını çekecektim. Fakat iki saat on dakika boyunca zaten yürüyerek canlı yayın yaptım Toronto Downtown'da. Ondan sonra baktım ayaklarım çok ağrıyor. Çünkü iki saat on dakika hiç durmadan yürüdüm. Ondan sonra eve geçmeye karar verdim. Eve geçerken de bu şekilde yayını açtım. Ee, şayet kanalıma abone olup bildirim zillerini açarsanız ben sürekli bu şekilde canlı yayın yapıyorum her gün. Ee, şimdi bu canlı yayınımız biraz kısa sürecek çünkü bundan önce çok uzun bir canlı yayın yaptığım için yorgunluktan dolayı. Ama bildirim zillerini açarsanız yarınki canlı yayınlarımdan haberdar olursunuz. Ve ben bu şekilde Kanada'nın e, gittiğim yerlerinde yürüyerek e, canlı yayınlar yapıyorum. Kuzey Kutbu'na gittim. Kanada'nın gitmediğim çok az yeri kaldı. E, bu, bu dönem için e, Toronto'yu geziyoruz. Bir üç dört ay sonra farklı bir eyalete geçip e, Kanada'nın en izole bir eyaletini düşünüyorum. Oradaki kasabaları, yerlileri, oradaki yaşam koşullarını, iklimleri sizlere bu kanal vasıtasıyla göstermeyi düşünüyorum. Nahit A'ya teşekkür ederim. Ne iş yapıyorsun hocam? Erhan Biçkioğlu. Ben YouTube'la uğraşıyorum. Burası Kanada, Toronto arkadaşlar. Bir tane sokak köpeği yok. Sokak köpeği burada zaten hiç yok. Hepsi sahipli köpekler. Burada sokakta köpek olmaz. Sokakta köpek besleyemezsiniz. Aleyküm selam. Kaliforniya'ya gitmedim ama Amerika'da bulundum. Amerika'nın dört beş eyaletini gezdim.
Oraya gitmek için ne kadar harç çıkar? Yani bilmiyorum ki Nahit. Hiçbir fikrim yok. Ama buraya gelmek için ekonomik durumunuzun iyi olması gerekiyor. Amerika buraya ambargo koyuyor. Biz de Amerika'ya ambargo koyuyoruz. Yani problem olmuyor. Amerikan ürünleri almayarak. Zaten <laughs> Kanadalıların durumu kötü. Daha ne kadar kötü olabilir ki? İstediği kadar ambargo koysunlar. Adanalı Akın, benim kanalımda böyle saçma sapan küfürler edemezsin, tamam mı? Hey, what is that? This is Canada. Freeman. Abi adımı söyle. Tamam söyleyeyim. İsmail Gün. Burası benim oturduğum apartman arkadaşlar. Bugün çok yorucu bir gündü. Artık böyle toparlaya toparlaya neredeyse yürüyorum. Ee, ben burada yayını sonlandırıp artık dinlenmeye geçeceğim. Eğer kanalıma abone olup bildirim zillerini açarsanız e, yarınki canlı yayınlarımdan haberdar olursunuz. E, bana eşlik ettiğiniz için e, teşekkür ederim. Hepinize güzel geceler, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın, huzurlu kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.